Come. Come to me.
Kimsin lan?
I know that voice. But I freed you. You ascended to Valhalla.
Kim oğlum bu? Sonda bir sıçtı ama neyse, hadi bakalım. Evet, en son burada kalmıştık arkadaşlar. Buradan devam edeceğiz. Gayipten bir ses bizi bulmamızı istedi. Aklıma bir yandan Gora geldi, bir yandan Harry Potter'daki Sırlar Odası'ndaki Voldemort'un Harry'e seslenişi gibi o gayipten sesler falan duyması bir yandan da onu çağrıştırdı bana. Bilmiyorum yani nasıl bir olay bizleri bekliyor, hep birlikte göreceğiz. Bu arada ben bu ağacı parçalamıştım ama bir daha parçaladım abi. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok dayı. Ver bakalım şunu. Yalnız bu silah kullandıkça biz bu silah hasar alıyordu değil mi? Unutmayalım onu. Şöyle al bakalım. Şimdi önce şu silaha geçelim. Şunları, şu şeylere, kristalleri bu silahla parçalayalım abi. Çünkü silahımız hasar. Allah kahretsin. Oo, aha, aa, beni köşeye sıkıştırdılar. Dayı, bak bu işler, bu işler konuşularak halledilebilir. Bir şey deneyeceğim, bekle. Ah be, deneyemedim, bir dakika. Ağzına tükürdümün çocuğu. Lan sen kime artistlik yapıyorsun lan? He? Sen kime artistlik yapıyorsun? Gel bakalım koçum, gel. Gel bakalım koçum. Lanet olası pislik seni. Şurada bir şey alacaktım. Adamı konuşturtturmuyorlardı ya. Şu ağaç parçalanıyor mu? Yok. Tamam, onu da aldık. yüz gold. Güzel, gold önemli abi. Şu gayipten seslenen adam kimse onu bulacağız abi. Onu bulacağız. Kim olduğunu bilmiyorum ama onu bulacağız abi. Selamun aleyküm.
What's next?
Vay, Scotsman'ın kızı. Jack, I am look, looking for that. Ee, babama bakıyorum diyor. Ona ne oldu diyor Jack. Tuhaf bir ses duydu diyor ve e, o sesi takip etmeye başladı diyor kendi kendine diyor. E, yakın zamanda bu sesi duydun mu diyor Jack. Aa, kayıken verdi. E, o da diyor ki Jack aşırı tehlikeli diyor.
We're ready.
Kendine dikkat et diyor. Etrafına dikkat et diyor. Başka da bir şey demiyor. Okey. Babası şey, neydi lan bunun babası? Scotsman var yani, bir ilk bölümlerde boss olarak savaşmıştık. O sesi takip etmiş babası ve şey olmuş galiba.
Bir şey olmuş ve kaybolmuş ortada. Babasına bakıyormuş. Bu ne? Ha bu ne lan böyle? Oo, burada ejderha var. Çin Çin şeyi var burada. Çin ejderhası. Çinlilerin sembolü var ya, şu ejderha. Çinlilerin sembolü. Bu arada bin gold verdi. Adamın dibisin kardeşim. Buradan da bir bin gold koparırsak. Yok, buradan sıcak su verdi kardeşim. Ne yapacağım oğlum sıcak suyu? Ç- ç- İngiliz miyim lan ben? He? İngiliz miyim oğlum ben sıcak suyu ne yapayım ben? Manyak mıdır nedir? Çay mı içeceğiz kardeşim? Sıcak suyla çay mı şey yapacağız? Çay mı demleyeceğiz? Gerçi Samurai Jack'ti şey vardı lan. Yanlış hatırlamıyorsam çizgi filminde böyle sıcak suyla meditasyon yapıyordu. Bir şeyler yapıyordu. Sıcak su içiyordu hatta yanlış hatırlamıyorsam. Burada cam var galiba. Cam değil mi bu? Aynen. Bu ağaç parçalanıyor mu? Yok. Allah kahretsin, ödüm koptu. Help me. Dayı sen kimsin ya? Harry Potter'daki Sırlar Odası'ndaki filminde Voldemort gibi sesleniyor bize abi ya. Manyak mıdır nedir ya? Gayipten gayipten sesleniyor. Kardeşim yirmi birinci yüzyıldayız ya. Telefonunu arasana kardeşim ya. Telefonum yok mu sende? Bir telefon şey yap, mesaj at. WhatsApp'tan yaz kardeşim. İnternetin yoksa e, S M S at. Ağzına tükürün. Siz gene mi geldiniz lan? Siz gene mi geldiniz lan? He? Siz gene mi geldiniz? Öldür öldür bitmiyor, ağzına tükürdümün çocuğu. Lanet psiko. Oo, o hareketleri kes bak. O hareketleri kes bak. O hareketleri kes koçum. Ağzına tükürdümün evla. Oy bu ne? Dayı saygılar abi. Ulan, ulan ağzına tükürdümün çocuğu. Ağzına tükürdümün evladı. Keko seni. Lanet pislik. Hmm, press the button. Aa, bunu next sıra tamam. Okey, bunu geçenki bölümlerde biliyorum. Oo, Allah kahretsin, ne oluyor? Şurada da bir şeyler var. Buradan böyle bir on on beş tane yaratık birden üzerimize çullanabilir. Ona dikkat edelim. Şimdi buradan mı gitsem, buradan mı gitsem bilemedim ya. İki tane, iki tane yol var abi. Beni kararsız kararsız bir durumda bıraktı. Hmm, şunun üstüne çıkabiliyor muyuz? Yok. Buradan aşağı atlasam geri dönüşü olmayan bir yola girebilirim. Allah kahretsin, atladım abi. Yanlışlıkla atladım ama neyse. Büyük ihtimal burada bir boss savaşı olacak. Ben ciddi silahımıza geçeyim. Aha geldiler abi. Geldiler. Ağzına tükürdümün çocuğu. Lanet pislik seni. Gel bakalım koçum, gel. Gel bakalım koçum. Tamam, sıkıntı yok abi. Oo, güzel dodge. Güzel dodge kardeşim. Bir de bunu kurtar bakalım. Bir de bunu kurtar bakalım. Ağzına tükürdümün çocuğu. Yamulttum adamı lan. Adamı oturtturdum yerine, gördünüz mü? Bu ne lan böyle? Bir şey aldım. Red dama. Red dama verdi. Ağzına tükürdümün evladı. Bir dakika.
Şimdi bekle geliyorum oğlum, bekle. Bekle geliyorum, bekle. Yalnız bu skill tam yerine oturmuyor, ona gıcık kaptım abi. Skill tam yerine oturmuyor, ona gıcık kaptım. Bak görüyorsunuz mu? Tam yerine oturmuyor. Böyle tam adamın kafasını in- indirmiyor şeyi. Şu şekilde indirmiyor. Ağzına tükürdü mü çocuğu? Tamam şeye geç, kılıca geç abi. Abi bir dakika lan, ben biraz da yumruk kullanayım. Hiç yumruk kullanmadım. Oo, vay. Woo! Efsane. Uy. Yalnız güzel tekme atıyorsun lan samuraycı. Lan dur, dayak yedin. Geri zekalı, dayak yedin. Vay! Helal lan sana. Helal sana. Samuray Jack olduğunu kanıtladın harbiden yani. Harbiden Samuray Jack olduğunu kanıtladın. Evet arkadaşlar, oyunu tekrar başlattım ve buraya tekrar geldim. Şu noktaya gidememiştik çünkü şuradan aşağı düştük ve buraya geri dönemiyoruz. O yüzden oyunu tekrar başlattım ve burada ne olduğunu gerçekten merak ettim ve şuraya bir bakalım abi. Buraya bir bakalım, o kaldığımız yerden devam edeceğiz abi. Önce şuralara bir bakalım. Şöyle aç abi. bin gold. Bak mesela bin gold'u kaçırdık abi. bin gold kaçtı. Şurada skill fire'lar bilmem neler. Bushido, Bushido ruhları. Kiai Fire, Gold. Bunları kaçırdık mesela. Bunlar önemli şeyler. Şunu kır bakalım. Tamam. Güzel. Ver bakalım bunları. Gold otuz, Kiai Fire yüz yirmi. Kiai Fire yüz. Şuralarda bir şey var mı? Yok. Bak mesela burada şey var. Bu dayının ismi neydi? Unuttum bak. Mesela burada bu var. Neydi bunun? Ha, Rachild. Seni görmek çok güzel. Lütfen bunu al diyor. Eyvallah. Neptün'ün mücevherini verdi. Okey. Evet, burası da bu kadarmış arkadaşlar. Burayı da öğrenmiş olduk. Burada bir Rachild var. Şuradan bir tane bin gold'luk bir hazine sandığı aldık. Bence karlıydı abi. İyi ki de buraya bakmışım. Ee, bu noktadan sonra hikayemiz bu sev üzerinden devam edecek arkadaşlar. Oo, sinematik girdi. Sinematik girdi. Ne geliyor abi? Ne oluyor lan? Da- dağın tepelerini gösterdi ama. Oğlum bu Hobbit'lerdeki, Hobbit filmindeki dağa benziyor. Allah kahretsin. Dayı, senin derdini çözeceğim ben, hiç merak etme. Birazdan geliyorum, bekle. Birazdan geliyorum. Aha, şey var burada, güzel.
Dayı selamun aleyküm. Ben de seni özlemiştim. Herhangi bir diğer anneden kardeşin diyor. Bu Amerikan filmlerinde de böyle şeyler var, söylemler var. Şimdi training'e gel kardeşim. on bin altının var mı? Var. Tamam. Hangisini upgrade edelim? Neyse upgrade ediyorum abi. Upgrade ettim. Upgrade ettim arkadaşlar. İkinci upgrade'imiz üçüncü level, yani üçüncü level'a yükseltmemiz için yirmi bin gold gerekiyor abi. Sen ne istedin be? Ciğerimi de alsaydın kardeşim. Ciğerimi sökseydin. Lanet pislik. Aha. Ağzına tükürdüm çocuğu. Saygılar abi, saygılar. Oo, adamı tekme tokat dövüyorum abi. Güzel pataklıyorum yalnız. Tokat manyağı yaptım be. Bak hala geliyorlar bak. Ağzına tükürdüm çocuğu. Oy! Ağzına tükürdüm çocuğu. Ağzına tükürdümün evladı. Woo! Efsane abi, süper ya. Vay, işte bu ya. Abi ben bunda daha zevk aldım lan. Abi çıplak elle savaşmak daha zevkliymiş abi. Cidden bak. Cidden bak, çıplak elle savaşmak daha zevkli arkadaşlar. Şunları al abi. Tamam. Canımız zaten full. Canımız zaten full. Okey. Aa bizim şey Scotsman burada. Babasını arıyordu ama buradaymış. Tam şurada bu bölgeden geliyor olmalılar diyor. Jack diyor. Ee, neyden bahsettiğini bilmiyorum. You hear sesi duydun mu diyor. Oraya çıkmak için çok büyüğüm diyor. Kon- sen kontrol edebilirsin diyor. Jack de diyor ki evet yapacağım diyor ve bu ses diyor eskiden tanıdığım birine benziyor diyor. Tamam. Oo, ne verdi lan bu? Ağır club. Vay. Sivri uçlu e, bir küreymiş. Ağır hasar veren bir silahmış ve düşük bir dayanıklılığa sahipmiş. Taşları ve e, kemikleri parçalayabiliyormuş abi. Taş kemik ne varsa parçalıyormuş abi. Güzel. Eyvallah dayı. Şunu bir bakalım nasıl bir silahmış. Hemen şuradan bir girelim bakalım nerede o. Ha, Kiai atağı düşük ama. Bir tane yıldızı var Kiai atakta. Diğerleri yüksek. Belki kullanırız. Oha lan. Şeyde o kadar büyük durmuyordu yalnız ha. Şuna bakar mısın abi? Vay. Oo. Güzel duruyor aslında ha. Fena değil ama o kadar yani ağam şam bir silah durmuyor. Tamam dayı, tamam, eyvallah. Bu da takmış bana abi, sürekli aynı şeyi söylüyor. Oğlan çocuğu bilmem ne falan. Sensin lan oğlan çocuğu. Ha şuradaki taşı mı parçalayacağız lan? Yo dur, şurada yol vardı lan, bir dakika yanlış görüyorum. Ha şurada yol varmış, tamam bir dakika. Çık abi. Eyvallah kardeşim, tamam. Şurada bir yol var. Şurada parçalanacak bir şey var. Tamam onu gördüm. Önce oraya bir bakalım abi. Tamam şuraya bir bak bakalım burada ne var. Aç lan şurayı. Oğlum hani taşları parçalıyordu bu. Oğlum benimle dalga mı geçiyorsun lan?
Parçalamıyor işte.
Two hours later.
Yo, parçalamıyor abi. Dalga geçiyor lan bunlar benimle. Ee ben nasıl çıkacağım lan oraya? Bir dakika abi. Saçmalık var. Ha, şuradan gideceğiz. Tamam. O niye kapıyı açmadı abi? Parçalaması lazım. Hani taşları, kemikleri parçalıyordu abi. Nerede abi? Hiç parçalamadı. Hiçbir şekilde parçalamadı yani. Allah kahretsin, girmeyecektim oraya. Ya arkadaş oraya girmeyecektim. Hemen niye oraya girdin ya? Geri gidebiliyor muyuz? Yok. Ağzına tüküreyim senin ya. Senin ağzına tüküreyim ya. Niye oraya girdi abi? Kendi kendine oraya girdi ya. Abi kendi kendine içeri girdi ya. Kendi kendine içeri girdi ya. Ya kafayı yiyeceğim yemin ediyorum ya. Vallahi çıldıracağım ya. Aha geldiler. Bunlar ne lan böyle? Bunları ilk defa görüyorum. Oha bu ne lan? Oha buna pa- Oha abi ama vuramadım bile ya. Abi vuramadım bile. Bu ne abi ya? Hey Allah'ım ya Rabbim ya. Oğlum bunlar canlı bomba çıktı lan. Ver bakalım şunları abi. Abi niye geri döndürtmüyor oyun ya? Böyle saçmalık yok ya. Harbiden böyle bir saçmalık. Düzeltsinler abi bu saçmalığı ya. Ağzına tükürdüm çocuğu. Oha abi oha. Ben bu silahı sevmedim abi. Yalnız ben bu silahı cidden sevmedim. Cidden ben bu silahı sevmedim kardeşim. Bu ne abi? Bu ne? Dayak yiyorum ben bu silahla. Değiştir abi silahı, değiştir. Değiştir silah. Yumrukla bile keserim lan ben bunları. Ben bunu yumrukla bile keserim abi. Harbi diyorum bak. Şuna bak, yumrukla kesiyorum, öbür silahla kesemiyorum abi. Ne aptal bir silahmış ya bu. Ben bunları yumrukla kesiyorum ya. Çıplak elle kesiyorum kardeşim ben bunları. Bu silah yani bana verdiği o topuz hiçbir işe yaramıyor arkadaşlar. Bana verdiği topuz hiçbir işe yaramıyor. Kapı açıldı, eyvallah. İnşallah geri dönebiliyoruzdur abi. İnşallah geri dönebiliyoruzdur. Çünkü orada almam gereken eşyalar vardı. Yoksa oyuna tekrar başlarım valla. Ha ne oluyor lan? Arkamdan kapıyı kapatıyor. Dur şurası açılacak. Tamam. Tamam. Şunu al abi. Güzel. Devam et. Aşağısı şey lav. Aa oraya inebiliyoruz. İnebiliyorsak inerim kardeşim ben de. İnerim ama nasıl geri çıkacağız? Tamam. Aa, Allah kahretsin ne oluyor? Tamam. Yanıyormuş.
Tamam. Güzel. Harikayım. Mükemmelim. Güzel. Şuradan devam et. Şimdi bu açılacak. Güzel. Let's go bebeğim. Şuraya yardır. Sıra bunda. Ve hayır hayır. Öldüm galiba. Ölüyorum galiba. Ne oluyor? Şunlar parçalanıyor mu lan? Ey Allah'ım ya Rabbim. Dur bir dakika, dur dur. Sakin ol kardeşim, dur. Heh. Yok, bunlar parçalanmıyor. Neyse, Allah'tan alev o kadar şey yapmıyor. Hasar vermiyor. Alev o kadar hasar vermiyor. Sonunda geçtim be. Sonunda geçtim. Allah belasını versin ya. Ne aptal bir şey yapmışlar ya. Sinir bozucu. Gerçekten sinir bozucu ya. Ver bakalım şunu. Ne var burada? Evet, boss geldi. Boss geldi ve bunu galiba... Oo, bunlar yeni yaratıklar. Bunlar yeni yaratıklar. Galiba bunları bunda keseceğiz. Bunları bunda keseceğiz galiba. Çünkü bunu verdiğine göre bunlar taş yaratık galiba. Aa, kemiklermiş. Kemik yaratıkmış bunlar. Oğlum bunlar taşa benziyor lan. Bunun neresi kemik abi? Bunun neresi kemik? Ağzına tükürdümün çocuğu. Lanet pislik. Oğlum bak, o elindeki kalkan seni koruyamayacak. Okey? O elindeki kalkan seni koruyamayacak. Bu yaratıklara karşı bu silah kullanacağız. Okey. Tamam. Al abi bunları. Aha.
Do be careful, old boy.
Çok ciddiyim Jack. Ee, Demongo sana bakıyor diyor. Tamam. Demongo kim lan? Demongo mu okuyor? Nasıl okunuyor bilmiyorum. O hala benim ruhumu çalmakla mı tehdit ediyor diyor. Aku'ya sadık ve hain bir öğrenci diyor. Lütfen dikkatli ol diyor eski dostum diyor. Okey. Hot water verdi. Hot water lan. Boşuna para verdik hot water'lara. Bunlar zaten paso hot water veriyor ya. Zaten o kadar da hasar almıyoruz. Burası ne böyle? Oo, burası bir puzzle bölgesi gibi geldi bana ama hadi hayırlısı bakalım. Bunlar parçalanıyor galiba. Ay, ne oldu lan? Ha, bu kırmızıların üstünden gitmeyeceğiz. Tamam. Kırmızıların üstünden gidince kafamıza şey yiyoruz. Ok yiyoruz abi. Saygılar abi, saygılar. At at, hepsini at abi. Hepsini at. Bekliyorum, hepsini at. Şu sandıkları aç abi. Açıl susam açıl. Aha, yay verdi. Güzel, eyvallah. Eyvallah kardeşim. Bundan da ok çıkacak herhalde. Yay verdiyse yanına da ok verir yani. Başka ne verecek?
Well,
Şu şeyleri al, paraları al.
Ulan onu ye- yemeseydik iyiydi, neyse. Hayır, iki tane yedim ya. Neyse, sıkıntı yok abi. Hot water'ımız var nasıl olsa. Selamun aleyküm. Demongo'nun manipüle ettiği ruhlar diyor. Karanlık ve e, bulutlu diyor. Ne demek istediğini bilmiyorum ama. Parlak ve temizlenmiş ruhlar diyor. Onun kontrolünden kaçar diyor. Galiba Aku'nun kontrolünden kaçıyor. Yani parlak ve temizlenmiş olarak e, serbest bırakmamız lazım. Yani temizlememiz gerekiyor ruhları. O zaman ben bu bulutlu ruhlara bir göz atacağım diyor Jack de. Ve arrow veriyor abi. Oy, bu ne? My name is Demongo. Vay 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 vay. Demongo sensin demek. Allah kahretsin. Ulan Demongo mudur nedir? Alayınız gelin lan. Alayınız gelin oğlum. Alayınız gelin. Bana Demongo falan sökmez koçum. Bana bana Demongo sökmez koçum. Ağzına tükürdü mü çocuğu? Ağzına tükürdümün evladı. Şu, şunları parçalayacağız galiba. Oo, bunları parçaladıkça Demongo hasar alıyor. Bak etrafta şeyler çıkıyor, bir dakika. Ulan ağzına tükürdümün evladı. Tamam. Güzel. Lanet Demongo. Oo, saygılar abi, saygılar. Ağzına tükürdümün çocuğu. Galiba bu hasar aldıkça buna vuruyoruz. Tamam, olayı çözdüm abi. Olayı çözdüm. Olayı çözdüm. Şu an saldırmıyor mesela. Ağzına tükürdüm. Oy, arkadan gelmiş. Ulan sana arkadan gelme demedim mi lan ben? He, arkadan gelme demedim mi ben sana? Var mı lan daha gelen? He, var mı daha yan bakan? Etrafa bir de küçük küçük böyle zeytin taneleri bırakıyor. Sıçıyor galiba. Oğlum bana sökmez bak. Bu yaratıklar bana sökmez koçum. Ben bunların alayını kesiyorum ya. Ben bunun yüz bin... Oha, elektrik fırlat. Aha! Stunladı beni. Lanet pisliğe bak. Oğlum ben bunların elli bin tanesini kesmişim. Bunlar mı beni durduracak lan? Bana bana şeylerle bana şeylerle gel. Adam gibi bosslarla gel bana. Bunlar çerezlik abi. Çerezlik. Bunlar çerezlik. Bunlar çerezlik kardeşim. Challenge Begin başladı. Oo, bir şeyler yaptı ama bilmiyorum abi. Ö- ölmedi yalnız bu. Adam ölmedi. yüzde otuz canı vardı ve kaçtı abi. yüzde otuz canı vardı ve kaçtı. Ölmedi. Niye ölmedi bilmiyorum. Vay, yeni bir yol açıldı. Demongo. Aku'nun sadık köpeği abi. Aku'nun sadık sadık köpeği. Saçma sapan bir yaratık abi. Zorlamadı bile lan. Ayağımla bile oynardım yani ben o yaratığı kesmek için. Ayağımla bile oynardım. Net. O kadar kolaydı abi.
Şu canı alabilir miyim? Teşekkürler. Ver bakalım.
We're ready.
Ne kadar güçlü olduğun ya da e, kudretli olduğun fark etmez diyor. Bu kadar yüksek bir bölgeden düştüğün zaman diyor canın acıyacak diyor. Eyvallah dayı, bilmiyordum. Teşekkür ederim, dikkatli olacağım diyor. Ee, bunu al diyor. Ne verdi? Uy, bu sefer başka bir şey verdi. Ölümcül bir ok verdi abi. Kristal. Kristal bir ok verdi. Okey. Eyvallah. Daha konuşabiliyor muyuz bununla?
What's next?
See you again. Tamam. Buralarda, buradan şimdi biz aşağı düşünce ölüyor muyuz abi? Canımız mı acıyor? Oo abi bu, oy ne oluyor abi, bir dakika. Ağzınıza tükürdüm çocukları. Tek tek gelin lan. Tek tek gelin lan. Ağzınıza tükürdümün evladı. Oo. Saygılar abi. Gel bakalım koçum, gel. Moleküllerini ayırdım. Ulan ya. Güzel. Bunları da parçaladık abi. Bunları da parçaladık. Nereye geldik? Ne oluyor abi? Oo, tuzaklı bir bölgeye geldik abi. Tuzaklı bir bölgeye geldik. Galiba bunlar kafamıza düşüyor. Bunlar galiba kafamıza düşüyor. Tamam. Aa, bunlar kafamıza düşmüyor. Dur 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 dur. Bu iniyor, kafamıza iniyor. Tamam abi, seri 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 seri. Seri seri. Öldüm abi. Öldüm galiba. Aynen öldüm. Maalesef öldüm. O zaman hepsini parçalamayacağız ya. Hepsini parçalayınca zaman kaybediyoruz abi. Önümüzdeki şeyleri parçalayarak gidelim abi. Ne elde edersek kârdır abi. Ne elde edersek kârdır. Zaten hepsinden bir şey çıkmıyor abi. Tamam. Tamam. Tamam, çıktım abi. Çık. Aa, onu alayım, onu alayım. Lütfen onu alayım, dur. Abi onu nasıl alacağım ya? O zaman parçalamadan direkt dümdüz yardırıyorum arkadaşlar. Dümdüz yardırıyorum. Dümdüz yardırıyorum. Let's go bebeğim. Direkt dümdüz yardırıyorum. Direkt dümdüz yardırıyorum. Parçalamadan gidiyorum. Tamam. Lan oğlum. Tamam. Aldım. Güzel abi, güzel. Yaptık. Aha. Sana yalvarırım diyor. Bana yalvarma kardeşim. Git Aku'ya yalvar. Kesin Aku'nun madalyonuyla zehirlenmiş bir dayı bu da. Bana öyle geliyor. Güzel. Güzel ve başardım abi. Ulan ne güzel harita yapmışlar ya. Şurada bir yol var. Şurası sanki parçalanıyormuş gibi geldi. Yok, orası parçalanmıyor bence. Şuradan bir gidelim bakalım. Aha. Dayı selamünaleyküm.
Oh.
Bunun gibi bir bölgede buluşmak ne büyük bir şans diyor. Hayaf tuhaf diyor. Lan kaç kere seninle konuştuk, kaç kere muhabbet ettik. Ne diyorsun oğlum sen ya? Manyak mısın lan sen? Neptün'ün müde- mücevherini verdi. Ha, zaten burası tam böyle Neptün'ün mücevheri e, tarzında bir bölge. Acaba şunun içine girince bir şey oluyor mu lan? Ha. Değişik. Değişik de bir müzik çalıyor. Şunu, şunu nasıl alabilirim? Oraya nasıl çıkabilirim abi? Oraya nasıl çıkacağım oğlum? Orada şey var ya, sandık var ya orada. Allah Allah. Şunu ver bakalım. Oraya nasıl çıkacağız lan? Ok mu atacağım acaba lan oraya? Tamam. Ok atalım abi. Yok. Yemiyor. Oraya nasıl çıkacağım abi ben ya? Oraya sandık koyduklarına göre çıkarması lazım beni.
Two thousand years later.
Neyse arkadaşlar, videomuzun burada sonuna gelelim. Bayağı bir araştırdım, yetenek ağacına falan baktım ama çözüm yöntemi bulamadım abi. Oraya nasıl çıkacağımızı bilmiyorum. Onu bir araştırmak lazım. Sizler biliyorsanız arkadaşlar, aklınıza bir fikir geliyorsa e, yorumlarda belirtin. Oraya nasıl çıkabiliriz? E, fikirlerinizi paylaşın. Belki sizden biri bana yardımcı olabilir. Şimdilik videomuzun burada sonuna gelelim. Bir sonraki bölümde buradan kaldığı yerden maceramız devam edecek. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.